Hayatımızda bolluğun, bereketinin anlamını biliyorsunuz ki her seferinde anlattığım gibi bizim içimizde, bizim kendimizin bilinciyle, kendi yaratımlarımızla, kendi bilinçaltımızla hayatımıza, illüzyonumuza getirdiğimiz durum. Biz bilinçaltımızda ailemizden gelen ve atalarımızdan gelen hangi durumları yaşıyorsak, yani öğrenmişsek daha doğrusu, o durumu da hayatımızda var ediyoruz. Biz buna ne diyoruz? Morfik alanda, yani kendi alanımıza gelen bilgiler nedir bunlar sevgili arkadaşlar? Morfik alanda oluşan, yani bizim kendi kuantumumuzda, kendi evrenimizde, aklımızda ne varsa beyin nöronlarımız, beyin sinapslarımız, frontal korteksimiz hayatımızda neyi öğrenmişse onu da hayatımızda var ediyor. Yani aslında bir biz varız, bir de sistem var ama alttaki bilgilerin tamamı bizim ve atalarımıza ait olan bilgilerimiz. Şöyle, ben yani bundan düşünün ki çocukluk zamanımda tanıdığım bir insanı bilinçaltım kaydediyor. Çok seneler görmesem dahi, onu hatırlamasam, hatta unutsam bile dahi o benim evrenimde var mı? Var. Gün oluyor çok enteresan bir şekilde onun çocuğu ya da kendisi ya da eşi bir şekilde karşımıza çıkıyor, hayatımızda bir yer alabiliyor, bir rol alabiliyor. Biz diyoruz ki aa, hiç bunun böyle olabileceğini düşünemezdim. İşte ben anneni tanıyordum, babanı tanıyordum, dedeni tanıyordum. Oysa ki bağlantımız o kişilerle çoktan ilk tanıdığımız zamanda başlıyor. Yani evrenimizde kimse silinmiyor. Kimse silinmediği için de devamlı aynı şeyleri yaşıyor olabiliriz. Aynı şekilde bolluk, bereket ve zenginlikte de aynı durum. Bolluk, zenginlikte de atalarımızdan, yani 7 atamızdan, özellikle 7 atamızdan gelen bilgiler kendi hücrelerimizde hangileri kayıtlıysa, ortaya çıkmamışsa, siz fakirliği ya da yoksulluğu ya da işte parayla ilgili, pahayla ilgili durumlar yaşadığınız an sevgili arkadaşlar maalesef hayatımıza ne oluyor? İllüzyonumuzda kaderimiz dediğimiz, hani kaderimiz ne yapalım dediğimiz duruma dönüşüyor.